Merve Özcan, YKS sınavı AYT eşit ağırlık bölümünde Türkiye 86.sı oldu. Başarısının sırrı olarak çalışma sistemini kendine göre ayarlamasını gösteren Özcan, öğrencilere bu konuda tavsiyelerde bulundu. Özcan, başarısında matematiğe çalışmanın rolünün büyük olduğunu dile getirdi.
Çalışmalarımı anlatmam gerekirse ben de 9-10'da her öğrenci gibiydim. Sadece matematiği birazcık sıkı tutuyordum. Onun dışında ben de çalışmalarıma özellikle TYT'ye 11. sınıfta başladım. AYT alanında 12. sınıfta ağırlık verdim. Yani her öğrenci kadar çalıştım ben de sanırım. Ama matematik için ayrı şeyler söyleyebilirim. Öncelikle bence çalışmalarını kendilerine göre ayarlasınlar. Çünkü ben ilk çalışırken başka insanları dinlemiştim. Onlar bana göre çok farklı çalışıyorlardı ve bu benim için bir vakit kaybı oldu. Çünkü ben onlara göre çalışırsam kendi ihtiyaçlarımı ötelemiş olacaktım. Bu yanlış bir şey. Öğrenciler kendilerini tanısınlar ve kendilerine göre ders çalışsınlar. Özellikle de öğretmenlerinden bu süreçte çok yardım alsınlar. Ben öğretmenlerimden çok destek aldım ve bence 86. olmamda onların payı çok büyük. Yani bu şekilde diyebilirim. Açıkçası ailem çok yanımda oldu bu süreç içinde. Hiç baskı yapmadılar. Her zaman arkamda olduklarını hissettirdiler. Öğretmenlerim de bana çok güveniyorlardı. Ve açıkçası o hem ailemin hem öğretmenlerimin desteğiyle bu kadar iyi yaptığımı düşünüyorum. Yoksa böyle yapamazdım bence. Şu an Galatasaray'da hukuk okumayı düşünüyorum. Tercihlerimi o yönde yapacağım. İleride de yüksek lisans, doktora derken üniversitede güzel bir akademik hayatım olsun diye hedefliyorum.